Arz ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin. Ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in ila kıyam yevmiddin. Allahümme accil li veliyyikel fərec ve cealna min a'vanihi ve ensarihi ya Rabbel alemin. Allah'a hamdü senalar olsun. Değerlisi, kıymetlisi, əziz qulu Hazreti Zeynep salamullah aleyhanın mübarək doğum günündə bizə də nəsib olub, onun məclisinə iştirak etmişək. Hamdü sənalar olsun. Mən bu mübarək günü hepinizə təbrik arz edirəm. Allah-u Teala Hazreti Zeynep salamullah aleyhanın məclislərini, ziyarətini, şəfaətini, məhəbbətini cümləmizə şamil etsin inşallah.
Amin.
Hazreti Zeynep salamullah aleyha hakkında konuşabileceğimiz çok şey var. Fakat zamanımız da kısıtlıdır. Aşağı yukarıda hepimiz Hazreti Zeynep salamullah aleyha'yı tanıyırıq, elhamdülillah. Tanıyırıq. Bugünün bir önemi de budur ki, İmam-ı Zaman ağamızın zuhuru için dua etme zamanlarıdır, vakitler. Hazreti Zeynep'in adını dilimize getirip Allah'a ant versek, İmam-ı Zamanımızın zuhurunu istesek, belə günler çok güzel fırsatlardır, değerli günlerdir. Allah-u Teala Hazreti Zeynep salamullah aleyha hürmətinə ağamız, sahibimiz, İmam-ı Zamanımızın zuhurunu acil etsin inşallah.
Amin.
Hazreti Zeynep salamullah aleyha sabırda, hayada, iffətdə, cəsarətdə, təvəkküldə, təsəttürdə, vəlayətə olan bağlılığında və ibadət gibi birçok konuda bizlərə örnəkdir. Onu örnek alabilerek en basitinden o zor şartlarda dahi, əsirlik günlerinde dahi, Aşura gününde dahi gece namazı terk edilmeyipti. Müstehap əməllərini terk etmeyipti. Gece namazı farz değil ki. O kadar musibet yaşamasına rağmen, bir gün içinde bütün azizlerini kaybetmiş olmasına Rağmen gece namazı terk olmadı. Biz nasılaq? Bizim bir Allah göstermesin cenazemiz olsa az qalıraq vacib namazı da qılmayaq. Cenazem var da onu onun etkisinde hem çok qalıraq, hem de vacipləri belə önəmsəmirik. Amma Həzrəti Zeynəb səlamullah əleyhaya bax, İmam Hüseyin gibi birisini kaybedibdi və onun yanında öz balaları, qardaşları, yiyənləri, əzizləri vacibləri bırak, müstəhəbləri belə tərk etməyibdi. Bu bizim için büyük bir örnəkdir. Hazreti Zeynəb salamullah aleyhanın hayatı Allah mərkəzliydi. Allah mərkəzliydi. Yəni hər noktasında Allah'ı görürdü. Hər anında Allah'la irtibat halindeydi. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın o yaralı bedeninin üzerine geldiği zaman orada ne buyurdu? Dedi, İlahi bu kurbanı kabul eyle. Orada Allah rızasını düşünür. Orada kendisini kaybetmir. Orada üç gün İmam Hüseyin'i görmese dayanamayan o kadın deyir ki, Rabbim bu kurbanı kabul eyle. Senin yolunda verilirdi. Orada Allah'ın rızasını düşünür. Allah merkezli bir hayatı var. Kendisine gördün mü Allah ne yaptı size deyildiği zaman Hazreti Zeynep salamullah aleyha buyurur, ben güzellikten başka bir şey görmedim. Güzellikten başka bir şey görmedim. İnsanların Allah yolunda nasıl aşkla, istekle yürüdüklerini, şehit olduklarını görüptü. Ve bunların tamamını güzellik olarak adlandırır. Yani hayatı Allah merkezlidir. Bizim de hayatımız gerek Allah merkezli ola. Her adımımızda diyek acaba Allah bu yaptığımdan razı mıdır, değil midir? Allah'ı her yaptığımız işte gerek ön planda tutalım. Çocuklarını bile öyle yetiştirir ki, Ehl-i Beyt aleyhisselam çocuklarını belə yetiştiriblər. Həzrəti Rüqeyyə salamullah aleyha hələ daha üç yaşındadır. Gecələri uyanar, babası İmam Hüseyinin yanında gecə namazı kılardı. Üç yaşında. Həzrəti Rüqeyyə salamullah aleyha. Demek ki bizlerin önce kendimiz olarak vazifesi budur ki hayatımızı Allah merkezli yapalım inşallah.
Biz o kadar geri qalmışaq ki, Allah mərkəzli olmaqdan o kadar geri qalmışaq ki, əlbəttə mən sizləri tənzih edirəm, ha? <clears throat> Bazılarından bahs edirəm, sizdən deyil. Hələ deyirlər ki, qız çocukları niyə doqquz yaşında baliğ olurlar, mükəlləf olurlar? Erkek çocukları da on beş yaşında. Niyə? Bu qız çocuklarına zulüm deyil mi? Yəni ibadəti zulüm olaraq görür. doqquz yaşına gəlib niyə ibadət etsin denilir. Yəni ibadətin nə olduğunun bilincində deyil bu adam, bu soruyu soran adam. Zulüm değil mi deyir. Yəni namazı zulüm olaraq görür. Kur'an okumayı, ibadet etmeyi zulüm olarak görür. Deyir zulüm değil mi? Niye dokuz yaşında? Bu da on beş yaşında kılaydı. Ama Hazreti Zeynep selamullahi aleyha elə görmür, ibadəti güzellik olarak görür. İbadəti fazilet olarak görür. Bu konuyu açmışken bir iki de cevap da verek. dokuz yaşında niye kız çocukları mükellef olur? Bugün onların mükellefiyet yaş kutlaması da var. Hediyeleri de ortada hazırlanıptı. Değerli alimimiz Şeyh Soner Ağa zəhmətini çəkibdi. Sizlerin katkısıyla, desteğiyle. Niye dokuz yaşında, onlar niye on beş yaşında değil? Birincisi budur ki, kızların fiziki ve akli gelişimi erkeklerden daha fazladır, daha hızlıdır. Hem akıl olarak hem fiziki yapı olarak onlar daha çabuk olgunlaşırlar, daha çabuk kemale erirler. Dikkat ederseniz kız çocukları daha erken konuşmaya başlayırlar. Erkek çocuklarına nazaran dilleri daha çabuk açılır. Beyin gelişimleri daha hızlıdır. Ve bunların kemale erme, fiziki açıdan kemale erme meseleleri de erkeklerden daha hızlıdır. Sadece insanoğlu için bu geçerli değil. Tabiattaki her şey belədir. Bir şey kabaysa, kabaysa onun olgunluğu uzun çəkir. Bir şey narindirsə, nazikdirsə onun olgunluğu çabuk olur. Bir nilüfer çiçeğini düşünün, bir de çınar ağacını düşünün. Nilüfer ne kadar kısa zamanda yetişir, olgunluğa erir, çınar ağacı ne kadar bir zamanda olgunluğa erir. Biri narindir, birisi de qabadır. Tabiatın kuralı budur. Narin olan çabuk olgunlaşır, qaba olan geç olgunlaşır.
dokuz on yaşlarında bir kız çocuğunun aklından dokuz on yaşındaki erkek çocuğunun aklı bir değil. Hepimiz bunu tecrübi olarak görürük, hayatımızda görürük. on yaşındaki bir kız çocuğuna evi teslim edebilirsen, evi silər, süpürər, təmizləyər, yemek yapar, hər işi görər. Ama on yaşındaki bir erkek çocuğu hələ daha arabası əlində oyun oynuyor. Misketten hələ oyun oynuyor. Erkeğin olgunluğu da gəlir on beş yaşına. Aklı geç olgunlaşır, fiziki yapısı da geç olgunlaşır. Bu bir meseledir. Diğer bir mesele de aziz müminler, <clears throat> birisi gelip dese ki Cumhurbaşkanıyla görüşebileceksen, falan gün hazır ol, Cumhurbaşkanı sana randevu verdi, onunla görüşeceksen. O insan diyər mi, ya bu zulümdür, niye mən hələ kaç yaşındayım, Cumhurbaşkanı məni görmək istəyir, deyər, deməz. Mutluluktan havaya uçar. Cumhurbaşkanından görüşəcəm. İftixardır. Memleketin idare edicisinden baş başa oturacağım, söhbət edeceğim. Her tanıdığına, her gördüğüne bunu diyər, diyər mən Cumhurbaşkanından görüşməyə gideceğim, randevum var. İftixar eder. İşte o Cumhurbaşkanını yaradan deyir ki, dokuz yaşına geldiğinde sana randevu veririm, artık məndən görüşə bilərsən. Bu kız çocuğunun iftiharıdır, gururudur. Erkekler itiraz etmelidirler ki, bizim görüşmemiz niye bu kadar geciktirildi? Niye biz on beş yaşında? Erkeklerin itiraz etmesi lazım. Niye Allah bizi huzuruna dokuz yaşında kabul etmir de on beşe erteleyipti? İtiraz hakkı erkeklerdedir. Eğer itiraz hakkı olsaydı. İşte insanlar kimin huzuruna çıxacağını bilmediğinden gaflete düşür. Kimi insan buna itiraz edir, niye kızlar erken? Kimisi de hiç namaz kılmır, kimisi keyfine göre namaz kılır, can isteyenden isteyene. Niye? Randevu vereni tanımadığımızdan kaynaklanır. Kimin huzuruna çıxacağımızı bilməməmizdən kaynaklanır. Aziz müminler, mən daha fazla sizin vaktinizi almayayım.
Bugün Hazreti Zeynep Selamullahi Aleyha'nın günüdür. Harem savunucularını unutmamak lazım, es geçmemek lazım. Onlar Hazreti Zeynep'i koruyabilmek için, onun türbesi kalsın diye canlarını feda ettiler. Körpə uşaqlarını bırakıp getdilər. Kızlarını, balalarını bıraktılar. Eşlerinden, ana babalarından geçtiler ve canlarını Hazreti Zeynep'e hediye ettiler. Onların başında da Şehit Hacı Kasım Süleymani gelir. Allah-u Teala harem savunucularının tamamının ruhunu şad eləsin. Allah İmam Hüseyin Aleyhisselam'a komşu eylesin inşallah. Allah Türkiye şehitleri ve dünyanın her yerindeki bütün şehitlerimizi, İslam şehitlerinin ruhunu şad eləsin inşallah. Cümle şehitlerin ruhlarının şadlığına bir salavat buyurun. Bugün mükellefiyet yaşı kutlaması da var. Bizim erkeklerin programı bittikten sonra biz çıkacak Gençlik Merkezi'nin açılışına geçecek. Hanım bacılar gelecekler burada kendi aralarında bu kutlamayı yapacaklar. Fakat ben istəyirəm bir dua eləyəm o çocukların dilicə. otuz tane kızımız var, mükellef oluplar, hediyeleri de ortadadır. Onların dilicə mən istəyirəm Allaha bugün bazı sözlər verəm və dua eləyəm. İnşallah bu kızlarımız da mənim söylədiklərimi kendi içlərində tekrarlasınlar və bu sözləri versinlər inşallah. Bir salavat buyurun.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali.